PKK'lı ilk grup şu anda silah bırakıyor. Gazeteciler hangi noktaya kadar ilerleyebildi? Sinan'daki son bilgiler neler? Hemen şimdi sözü Sinan Yılmaz'a bölgeye bırakalım.
Haktan Uysal, Casana bölgesindeyiz. Hemen kameraman arkadaşım hemen ekranlara taşısın. Yoğun güvenlik önlemleri alındı ve şu anda bir helikopteri ekranlara taşıyoruz. Helikopterin kime ait olduğunu şu anda bilmiyoruz ancak silah bırakma töreni başladı ve çok yakın bir lokasyondayız şu anda. Hemen karşımızdaki dağları şu anda ekranlara taşıyoruz. İşte silah bırakma töreni işte bu dağlarda şu anda gerçekleşiyor. Yeri tam olarak bilemiyoruz ancak yoğun güvenlik önlemleri alındığını söyleyebilirim. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ şu anda ekranlara taşıyor. Biraz önce aslında o sürecin başladığını belirtebiliriz. PKK terör örgütü silahlarını teslim ediyor. İşte bu coğrafya, burası Jasana bölgesi. Yoğun güvenlik önlemleri altında burada program gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yaklaşık yarım saat 40 dakika önce DEM Parti'nin heyeti bölgeye giriş yaptı. Yine bazı gözlemciler de, hatırlarsanız bir önceki bağlantımızda plakasız araçlardan bahsetmiştim. İşte o plakasız araçlar buraya giriş yaptılar ve artık süreç an itibariyle başladığını söyleyebilirim. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bah bakın şu anda Jasana bölgesini ekranlara taşıyor. Burası Süleymaniye kentine bağlı bir bölge burası. Jasana köyü hemen bu dağların altında program şu an için gerçekleşiyor. Programda PKK silahları teslim ediyor. Teslim edildikten sonra kayıt altına alınıp imhası sağlanıyor. Kameraman arkadaşım şu anda bölgeyi ekranlara taşıyor. Yoğun güvenlik önlemleri alındığını söyleyebiliriz ki mağaraya giden yolda önlem alındı. Güvenlik güçleri bölgede bekliyor ve gazetecilerin bölgede çekim yapmasına müsaade edilmediğini söyleyebiliriz. Biz uzaktan bu yayınımızı şu anda gerçekleştiriyoruz. Tüm Türkiye'nin gözü kulağı şu anda burada. Bakın bir helikopter daha ekranlara taşıyoruz. İşte bu helikopter muhtemelen tören alanına geçiş yapıyor. Oraya doğru gidiyor. Tören alanı, çünkü o bölge şu ana kadar 3 tane helikopteri gördük. Birinci helikopteri ekranlara taşıyamadık ancak 2 tane helikopteri net olarak ekranlara taşıdık.